Gümüş var ya, altın gibi parlamıyor olabilir ama geleceği de geçmişi gibi parlak. Neden derseniz tarih boyunca pek çok medeniyet parasını gümüşle bastı. Roma denarisi gümüştü, Osmanlı e, akçesini gümüşe bağlamıştı. Hatta ve hatta Amerikan doları bin dokuz yüz altmış beşe kadar e, gümüşle işlem görüyordu, gümüşe bağlıydı. O zamanlar bir ons altın on beş ons gümüş ediyor. Peki ya şimdi doksan üç ons ediyor. Yani gümüş çok değersizleştirildi. Dikkat edin, gümüş sadece kıymetli bir metal değil. Elektrikli araçlardan askeri teknolojiye, güneş panellerine kadar sanayide vazgeçilmez durumda. Arz ise daralıyor. Dünya üzerindeki işlem gören gümüşün yüzde doksanından fazlası fiktif kağıt üzerinden alınıp satılıyor. Yani aslında olmayan bir gümüşü alıp satıyoruz değerli dostlar. Bankaların sattığı gümüşün, gerçek gümüşün kırk katı olduğu söyleniyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Bir gün desek ki biz gümüşümüzü ver arkadaş, ben fiziki gümüşümü istiyorum dediğimizde piyasa o zaman bu kadar gümüşü bulamayacak ve işte o zaman gümüş yıllarca baskılanan o değerini birdenbire bulacak. bin dokuz yüz seksende gümüş bir gecede elli dolara sıçramıştı. Bugün ise hala bin dokuz yüz seksen yılındaki o değerine ulaşamadı. Ne kadar mı dersiniz? Bugün otuz altı dolardan işlem görüyor. Görüşmek üzere.